Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte gözü kapalı oyuncak ya da bazı nesneleri elimizde anlayıp bu kağıda çizeceğiz. Şimdi birinci turdan başlayalım. Gözlerimiz kapansın. Evet. Gözlerimiz kapandı.
Evet.
İlk nesnemiz bu. Şimdi
İlk nesnemiz bu.
Nerede?
Şu an hiçbiri görmüyor.
bakalım.
İsmini de söylemeyeceğim arkadaşlar. Şöyle ilk önce vereyim.
Nerede?
Al sen.
Evet anladım. Ay çok kolay.
Ben de.
Ben kalemimi alayım, başlamayacağım.
Bu ne? Bu ne? He, tamam, anladım.
Koyayım ben nesneyi.
Kalemimi alayım. Hı.
Sen biz çizerken böyle göster, tamam mı?
Siz çizmeye başlayın.
Güzel.
Şu an çizmeye çalışıyorlar.
Ben bir tane daha yapacağım.
Bitirenler söylesin.
Tamam, bitti. Bitti. 10, 9,
Tamam.
Tamam, bitti.
8, tamam. Açtık gözlerimizi ve ben nasıl bir tencere olmuş?
Tıpkısı. Tıpkı tıpkı.
Şöyle. Hiç benzemiyor yani.
Hiçbiri benzemiyor.
Şimdi ikinci tur ay puanı.
Şimdi ben puanlayayım.
Ve 5 tur olacak bu.
Buna puanım 3.
Ne?
3. Buna da puanım 4.
Az.
Şöyle.
Bunun yamuk, benimki düptü.
Tamam.
Şimdi ikinci nesnemize geçelim.
İkinci turun nesnesi de böyle arkadaşlar. Şöyle kameraya doğru göstereyim. İlk önce yine sana vereyim. Şöyle.
Bakayım.
Bana mı?
Bu ne?
Bana da vereyim.
Bekle. Aa, tamam, anladım.
Ben de vereyim mi?
Evet.
Anladım.
Ben.
Aa, bu çok zor. Of, kalemle.
Ya <laughs> anladım ben kalemim nerede bu?
Tamam. Nesneyi koyayım. Siz de çizimlerinize başlayın.
3, 2, 1, başla.
Eli var mıydı ya bunun? Şey vardı.
Ay bu olmadı.
Ayağı vardı böyle. Böyle gülüyordu herhalde. Böyle.
İnşallah doğru yerlere çiziyor.
Bitti.
Başladım artık.
10, 9, 8,
Tamam, bitti.
Tamam.
7.
Açıyoruz. Aç.
Açtım ben.
Açın. Bu ne?
<laughs> Çok güzel işte. Ay bak şimdi.
Ama gözlerini tam tutturmuşum.
Ama gözleri güzel yapmış. Evet.
Ama sen açık, benimki kapalı.
Evet. Onunki kapalı olmuş. Bununki de açık olmuş.
Hadi puanları ver bakalım.
Şimdi ben de puanları vereyim.
Unuttum.
Buna puanım 5 olacak. Gözü kapalı olmasına rağmen güzel. Ona da puanım
4.
5 olsun.
Yes. Acaba hepsi bittikten sonra en çok puanı kim alacak?
Evet. Üçüncü turdayız. Gözlerimizi kapattım ben. Hadi.
Üçüncü turun nesnesi de bu arkadaşlar.
Şöyle. Evet. Al bakalım.
Bu ne?
Bu gene bana ver.
Aa, anladım. Tamam, anladım. Bu da zor.
Sen de bak bakayım.
Ay ay yüzü nasıl ya bunun?
Bu da çok zor.
Şöyle. Nerede kalemim benim? Benim kalemim nerede?
Nesnemizi ortaya koyalım.
3, 2, 1. Başla.
Böyle bir şey. Kulakları şöyle.
Oo.
Ya yüz tipi neydi onun? Şöyle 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 şöyle. Bitti. Yani bitti.
Nerede bitti?
Hiç hatırlamıyorum şu anda yüz. Gözü açık mı?
Başka neyi vardı bunun?
Bebekler de böyle seyirci.
Oo, neyi vardı başka bunun?
Zaman daralıyor, 10 saniyen kaldı.
Bitti, tamam bitti.
Tamam, tamam. Açtım.
Tamam.
Tamam açtım.
Açın gözlerinizi.
Ayakları da varmış.
İlk önce şuna bakayım.
Oo.
Bu daha iyi ya. Bu ne?
Bu mu?
Tamam, ben puanları şimdi vereyim. Buna puanım tabii ki de 2. En azından yaptığı için puan veriyorum. Buna da puanım 4 olsun. En azından benzetmeye çalışmış.
Şimdi üçüncü, kaçıncı? Dörde geçiyoruz.
Dördüncü tur.
Şimdi 4. tura geçiyoruz.
Gözümü kapatıyorum.
4. turunda figür oyuncağı bu.
Bana ver ilk.
Figür değil de. İlk önce sana vereyim.
Ya çok kolay ya.
Sen de bak.
Nerede benim kalemim yok?
Bu ne?
Neden benim kalemim yok?
Aa, bu çok kolay. Benim kalemim nerede?
Kalemim burada.
Burada. 3, 2, 1, başla.
Bitti.
Şöyle bir tane daha çizeceğim ben.
Ben
Tamam, bitti.
bitti.
Aç.
Açın gözünüzü. Bu ne? Bunların hepsine puanımı vereyim hemen. Arkadaşlar bu ne yani? Buna direkt 2 vereceğim yine. Bana da 2 vereceğim.
Bu kez ikimizin de puanı eşit.
Şimdi kaçıncı turdayız?
5.
Şimdi 5. tura geçiyoruz.
Bir tane kal.
Ve 5. turunda figürü bu.
Ve son tur.
Bana.
Son turunu şöyle göstereyim de çok fazla gözükmüyor arkadaşlar. İlk önce sen bak.
Tamam. Aa, anladım, hemen anladım.
Sen bana ver.
Anladım. Kalem.
Sen de al bak.
Kalemim nerede?
He, tamam, evet.
Çizmeye başlayın.
Bu kez güzel çizeceğime inanıyorum.
Dur şöyle. Şöyle, şöyle.
Bitti. 10, 9, 8, 7.
Bitti, tamam aç.
Tamam, bitti. Şöyle İlk önce buna bakayım.
Mor bir yer.
Evet. Buna bakayım.
Mor yer.
Tamam. Puanları vereyim.
5. Bana da 5 vereceğim.
Şimdi bütün puanları toplayalım.
Şimdi bütün puanları toplayın.
Hemen topluyorum. Benim ilk puanım kaçmış? İlk puanım 4.
7.
Diğer puanım 5. Diğer puanım 4. Diğer puanım 2 ve 5.
7.
Hemen topluyorum.
Topluyoruz 7, 14, 11.
20 ediyor benim puanım.
Benim dur bir. 7, 14.
17 ediyor seninki de.
Evet 17.
3 puanla ben yeniyorum.
Açık ara farkla kazanıyor.
Şimdi son tur gelecek. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın. Bu gibi videolar gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Bir de yorumlara yazın. Ve başka videolar da istiyorsanız.
Evet.
Kanalımıza tekrar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.